Hekimoğlu Döküm.
Merhabalar, Transfer Merkezi'ne hoş geldiniz. 3. Lig'de playoff'lar oynandı. Birinci turlar bitti. Bugün de 3. Lig'de 3. grubu konuşacağız. Öncelikle Aydın'a gidiyoruz. Efeler 09 evinde Artvin Hopaspor'u ağırladı. Türkiye'nin bir ucundan bir ucu ve Artvin ve Aydın temsilcisi maçı 1-0 kazanmayı bildi.
Evet.
Üstelik uzun sürede 10 kişi oynamasına rağmen. Evet sevgili Hüseyin, bu maçı Efeler 09 YouTube kanalı sayesinde tamamını izleyebildik. Analizlerimizi yaptık. O yüzden gruptaki diğer maça göre daha dolu dolu bir analiz olacak.
Tabii.
Sen de iki arada bir derede bağlandın. Bu maçı da değerlendireceğiz. Yine yoğunsun.
Aynen. Aynen. <laughs> Ya yapacak bir şey yok. Yani teşekkür ederim. Sen de beni bu yoğunlukta hiç yalnız bırakmadın. Playoff maçları çok yoğun. Bu maçta keyifli bir maç olacaktı aslında. Güzel yine de Efeler
Aslında keyifli oldu. Yani bir takımın 10 kişi kalmış bir takımın nasıl oynaması gerektiğini gösterdi bugün Efeler. Ben tebrik ediyorum kendilerini.
kesinlikle bir de yani Aydın şehrinin de Efeler'e olan desteği inanılmazdı. Onu da söyleyeyim yani. Onlar da Aydın merkezi yani Nazilli ile aralarında biraz daha böyle şey vardır. Onların sürtüşme vardır. Hani ilçe takımı, il takımı muhabbeti ama Efeler tabii biliyorsun hani Aydın'la öyle böyle dertleri yok ve Aydın'da Adnan Menderes Stadyumunda tıklım tıklım doldurmuştu taraftarlar hafta içi olmasına rağmen, Cuma günü mesai saati olmasına rağmen çok dolu tribünler önünde. Efeler 09 Spor Futbol Kulübü'nün YouTube'dan maçı yayınladığı için çok teşekkür ederiz. Spiker arkadaş bence çok samimiydi. Ona teşekkür ederim. Çok güzel anlattı maçı.
Bayağı terlemiştir Hüseyin yani.
Yani bu evet.
<laughs> Dakikaları saydı.
Yani biz aynen şunu söyleyeceğim.
<laughs>
Gerçekten bu yerel kanallar olsun. Oradaki hani futbolun güzelliği aslında bu. Gidiyorsun Aydın'da işte Aydınlı bir abimizin anlatımı. Diğer tarafta gidiyorsun Karaman'da Konyalı bir kardeşimizin anlatımı. Ordu'da Ahmet abinin anlatımı. Hani anlatabildim ya. Bunlar çok önemli şeyler işte hani maç anlatımlarıyla yani o şiveyi hissedebiliyorsun, coşkuyu hissedebiliyorsun, ortamı kokluyorsun. Bunların hepsi çok güzel şey. Tebrik ediyorum ben açıkçası. Efeler, ben yani ne olursa olsun Efeler 09 Spor'un bu maç yayından dolayı tebrik ediyorum. Kurumsallaşma hamlelerinden dolayı tebrik ediyorum. Profesyonel lige çıkar çıkmaz bak yayıncı kuruluşun olmadığı zamanlarda bile iç saha maçlarının neredeyse tümüne yakın yayınladılar.
Evet, yayınladılar.
Bazı deplasman maçlarını yayınladılar. Yani burada tabii kulüp çalışanları, kulüp personeli, Çok dostumuz var. Kamil'e de buradan selam olsun. Sevdiğim bir kardeşim Kamil Kazankaya. O da Aydın basınından çıkma bir arkadaşımızdır. O da şu anda orada görevli efeler 09 Spor'da. Ona da selam olsun. Efeler 09 Spor'a hayırlı uğurlu olsun. Öyle diyeyim.
Hüseyin, spiker abimizin anlattığına göre Adnan Menderes Stadyumu ilk defa bu kadar kalabalık hafta içi olmasına rağmen dedi. Butik güzel bir stat.
Uzun zaman sonra dedi, evet.
Ben Aydınlıları tebrik ediyorum stadı doldurdukları için ama daha fazlasını bekliyorum. Hani sezonun son maçında değil. Çünkü Aydın bir futbol şehri. Yani profesyonel liglerde bir sürü takımı var.
Kesinlikle.
Yani tebrik ediyorum ben. Maça geçelim Hüseyin. Maça aslında Hopaspor biraz daha sence nasıl bilmiyorum ama biraz daha baskılı başladı.
Tabii. Ya tabii tabii. Maçın başında zaten Hopaspor baskılı başladı Ahmet. Özellikle ilk 10 dakika hani Efeler bir oyuna adapte olamadı. Belki gerçekten hani Spiker abinin dediği gibi tribünlere adapte olamadılar. Hani hiç görmedikleri bir tribünle karşılaştılar. Ama baktığımızda ilk 10 dakikada Hopaspor 2 tane net pozisyon yakaladı. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Hatta hani Efeler böyle bir saçmalar gibi başladı ama sonrasında Efeler toparladı. Gerçekten üst üste pozisyonlar buldular. Üst üste zorladılar. Sağlı sollu ataklar yaptılar. Ama tabii bir tane işte duran toptan gelen topla golü buldular. Furkan'ın attığı gol. İşte Furkan sakatlandı sonra. Ve tabii maçın kırılma anı ne desek? Yani İsa'nın kırmızı kartı aslında. En önemli kısım bu. Yani İsa'nın kırmızı kartı
Hüseyin, seninki sözünü kesiyorum ama maçın özeti nerede?
tabii. Transfer merkezinde. <laughs> Kanalımız.
Kanalımızda. <laughs> Maçın özeti kanalımızda.
Transfer Merkezi. Transfer Merkezi TV'de. Şimdi İsa'nın bir kırmızı kart pozisyonu var ki o pozisyondan önce biliyorsun bir ikili mücadele oldu İshak'la savunma oyuncusu arasında, Hopaspor savunma oyuncusu arasında. Yanlış değilsem bizim Rasim Can da o da.
Aynı anda topa yükseldiler hani ayaklarıyla.
İkisi arasında bir, aynen topaç mücadele. Bir penaltı beklentisi yoktu bende. Penaltı olacağına dair beklenti yoktu. Orada Masör oyuna girdi. Masör oyuna girdikten sonra Hopasporlu oyuncularla bir <laughs> Masör abinin diyaloğu oldu. Hakemler oyuncular araya girdi. Değişik diyaloglar oldu.
Bir alt ligler klasiği.
Yani çok aynen çok ama çok <laughs> çok denk gelmediğimiz bir şey yani hani Masör abinin öyle bir diyaloğa girmesi oyuncularla vesaire. Neyse sonrasında hani oyun durdu orada yani 4-5 dakikasında durdu.
Aynen.
Sonra hakem İsa kırmızı kart gösterdi. Tabii İsa'nın kaleci Yusuf Aklan'a bir müdahalesi var gibi duruyor.
Evet.
Net bir müdahalesi yok ama müdahalesi var gibi duruyor. Tabii burada ben kime kızarım dersen tamamen İsa'ya kızarım. Ne olursa olsun yani takımını yalnız bıraktı 65 dakika. Şimdi şöyle düşün. Sen şu anda alt liglerin gol kralısın. 24 tane gol atmışsın. Rakipsizsin ya. 21 tane atan var. Yani en yakın rakibine 3 tane fazla atmışsın. En yakın rakibine. İshak. Kardeşim benim. Sen yıllarca Bal Ligi'nde oynadın. 3. Lig'de de oynadığın dönemler oldu. Tutturamadın. Lig hiç tutturamadın. Kariyerinin zirvesini yaşıyorsun. Bak Efeler'le playoff'a girmişsin. Burada kardeşim al bak şimdi ne oldu? Yarı finalde olmayacaksın. Beyoğlu Yeni Çarşı maçlarında olmayacaksın. Kim kazandı bunda? Ya örnek veriyorum Artvin Hopaspor oyuncuları sana tahrik mi ediyor? Ediyor veya etmiyor. Bilemiyorum. Ben sahanın içinde değilim. Bir şey mi var? Gelmeyin oyuna kardeşim. Ya İshak sen 93 doğumlusun. 30 yaşındasın. Niye tahriye geliyorsun? Şimdi Efeler 09 spor Beyoğlu Yeni Çarşı maçlarında hem deplasmanda hem içeride en az 2 maç İshak'tan mahrum kalacak. Doğru mu Ahmet?
Aynen öyle. İkinci sarı karttan değil çünkü direkt kırmızı.
İshak gibi bir oyuncusu. Ligin gol kralından ya alt liglerin gol kralından TFF 1. Lig, 2. Lig, 3. Lig'de İshak kadar gol atan başka bir futbolcu yok. 24 tane atmış bu adam. Ne gerek var kardeşim? Kariyerinin zirvesindesin. Böyle bir maçta niye takımını yalnız bırakıyorsun? Ne oldu yani? Niye böyle diyaloglara giriyorsun? Niye böyle temaslarda bulunuyorsun? Ne gerek var İshak yani? Şimdi bu takım hadi bak ya turu geçti. Hopa maçında geçti. 65 dakika 10 kişi oynadı. 65 dakika bak yani bu az değil Ahmet yani 65 dakika değil. Bu takım 65 dakika 10 kişi oynadı, gol yemedi.
65'ten çok daha fazla Hüseyin. İlk yarının da ikinci yarının sonuna da inanılmaz süreler eklendi.
Tabii tabii. Ha, 70 dakikada hatta yani hani 70-75 dakika doğru söylüyorsun. Yani şimdi 70 dakikada ya niye İshak ne oldu, kim kazandı? Tamam Efelerspor kazandı. Senin kırmızı kart görmen sayesinde mi kazandı? Sen sahada olsaydın 2-0 3-0 olacaktı. Beyoğlu Yeni Çarşı'ya daha farklı motive olacak. Şimdi hocan düşünecek, takım arkadaşların düşünecek yani hani ben gol kralımsız maça çıkacağım diyecek yani. Anlatabildim mi? Ya sen bu takımın en iyi oyuncususun yani. En çok gol atan oyuncususun. Yanlış yaptı. Öncelikle onu söyleyeyim. Onun dışında
Bence doğru bir kırmızı kart bu arada. Hakemin vücut diline baktıysan tekme attın diyor.
ben de doğru oldum.
Rakibe gelmiş gelmiş önemli değil. Gelmiş veya gelmemiş.
Hı hı.
Senin orada art niyetli bir şekilde tekme atman var. Özellikle 1-0'dan sonra Artvin Hopaspor oyuncular da biraz hani nasıl söyleyeyim Hüseyin kibar tabirle biraz gıdıkladılar Aydınlı oyuncuları, Efelerli oyuncuları.
İşte gerek yok. Söyle söyle. Ama yapacak. Yapacak Ahmet. Yani yapacak. Şimdi bak bu Artvin Hopaspor değil, kim olursa olsun yapacak.
O tahriye kapıldılar.
Yani 1-0 geride rakip 10 kişi kalmış. Ben bunları biraz daha kızdırırsam, bir kişi daha attırırsam kar yapar yani. Sen profesyonel topçusun. Tahriye gelmeyeceksin yani.
Ya Masör abi mesela niye o kadar kızdı?
Burada tahriye gelme.
Muhtemelen ciddi bir küfürleşme veya bir hakaret veya bir
Ha, bu yani olabilir bilmiyorum hani. Ya
eğer yoksa o da o kadar niye sinirleniyor?
Yusuf da çok yani genç, potansiyelli, gerçekten lig transferi yapması gündemde bir kaleci. Onu da söyleyeyim sana, Hopa'nın kalecisi. Çok genç bir kardeşimiz. Bu sene de çok başarılı işler çıkardı. Ben çok beğenirim Yusuf'u. Yani yolu da açık bir kardeşimiz. Hani ne oldu? Nasıl bir diyalog oldu da o tekme oradan çıktı? Ya veya hani ya maç çıktı.
Yo yo, ben şey kısmını söylüyorum.
Heh.
Masör
He, masör mü? Heh.
masör kısmını söylüyorum. Ne oldu da o kadar sinirlendi? Oyuncu küfür mü etti?
Masör abi çıldırdı. Aynen öyle yani. Orada hatta böyle hani şey 6-7 tane hopalı oyuncu böyle duvar oldu yani.
Çok sinirlendi Hüseyin. Durduramadılar.
Hani Masör abi saldıracak oldu yani. Saldıracak gibi resmen.
Eğer küfür etmediyse, hakaret etmediyse bu kadar sinirlenmeniz doğru mu?
Ya işte. Ya ama diyorum yani psikolojik olarak sağlam olacaksın. Burayı yönetmek zorundasın. Playoff'lar, oyuncu seni tahrik edecek.
Biliyor bambaşka bir şey Hüseyin.
Yani maçların içinde bunlar oluyor. Daha neler neler oluyor. Hareketleşmeler, onlar bunlar. Tüm Türkiye biliyor bunlar aslında. Onu söyleyebilirim. Efeler ona rağmen çok iyi futbol oynadı gerçekten. Hopaspor'a ben net bir pozisyonda verdiklerini düşünmüyorum.
Yok yok.
Onun dışında pozisyon da buldular, değerlendiremediler. Çok sabırlı oynadılar. Ben çok büyük bir başarı var ortada. Yani dediğin gibi 70-75 dakika 10 kişi oynamış takım Hopaspor'dan önemli bir galibiyet aldı ama Hopaspor'a da gelince Hopaspor'da hiç böyle ya Ahmet 1-0 olduktan sonra bile hani ne olur biliyor musun? Biraz kıpırdanma olur değil mi? Hiç o kıpırdanmayı hissedemedim ben Hopaspor'da.
Yok hiçbir şey.
Yani topu ileriye taşıyacak bir tane mi oyuncu olmaz?
Şey gibi oynadılar Hüseyin, katılır mısın bilmiyorum.
Hı hı.
Artvin Hopaspor bu eşleşme iki ayak üstünden oynanıyormuş gibi çıkmış maça. Hani biz Artvin'de bu işi çözeriz çıkmış.
Evet. Ya
Tek maç.
aynen öyle. Öyle bir mantalite vardı. Hani saha içinde de hiç reaksiyon yok. Rakip 10 kişi kalmış. Abi çıksana bir şey yap. Hani dikine oyna bir şey yap. Değil mi? Bilmiyorum. Hopaspor için tabii üzücü bir sonuç. Ama bugün mağlubiyeti hak ettiklerini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Osman Hoca ile birlikte iyi bir yol kat ettiler. Geldiğinde Osman Hoca takım küme mi düşecek? Hopaspor geçen senenin finalisti. Finalde son dakikada kaybeden Hopaspor küme mi düşecek denilen takımdan yine Osman Hoca bir şekilde playoff oynattı Osman Özdemir. Ama yetmedi. Nefesi yetmedi. Gücü yetmedi. Hopa'da çok kaliteli futbolcu arkadaşlarımız var. Onların da yolları bahtları açık olsun. Hopaspor seneye 3. ligde yoluna devam edecek. Efeler çok önemli bir galibiyet aldı. Ama tabii bundan sonra Beyoğlu Yeni Çarşı maçlarına kralsız çıkacaklar. Kral olmadan çıkacaklar iki tane maça. Bakalım belki 3. maçın cezası olacak mı? 2 maçlık mı ceza verecekler İsa? Bunu zaman gösterecek. Eğer 3 maç olursa finali de kaçıracak. O da onun için acı olur. Ama 2 maç olursa, hani direkt kırmızı kartın dolayı 2 maç. Hakem başka bir şey yazmadıysa raporuna 2 maç olur. Final maçında kral olacak ve Kepez Belediyespor'a karşı mücadele edecek. Efeler 09 Spor Kulübü'nü ben tebrik ediyorum. Çıktıkları ilk sezonda playoff'ta ilk tura atladılar. Playoff'ta olmaları zaten başarıydı. Oyunsal anlamda da gerçekten ve bu takım Bal'dan çok fazla oyuncu barındırıyor. Onu da söyleyeyim sana Ahmet. Bal kadrosundan fazla oyuncu barındırıyor. İskeletini korumuş bir takım.
Bunlara artık alışmış olmamız lazım Hüseyin.
Ve başarılı.
Yani sen güzel ayrıntıya değiniyorsun ama bunlar bence normal olmalı artık.
Evet. Aynen öyle. Başarılı. Yani artık normal işte bizim ülkemizde öyle değil maalesef. Onu net olarak söyleyeyim. Efeler 09 Spor Kulübü'nü tebrik ediyorum. Playoff'ta bundan sonraki süreçte başarılar diyorum ben abi.
Ağzına sağlık. Ben de küçük bir hatırlatma yapayım. Maç tarihleri açıklanmış Hüseyin. Bilmiyorum biliyor musun?
Herhalde şey mi? 2 Haziran, 7 Haziran falan.
7 Haziran. 2 Haziran ve 7 Haziran.
Ya tahminim yani çünkü diğer grup 31'e 5, 1'e 6, 2'ye 7'dir diye tahmin ediyordum.
Bravo, doğru bildin.
Hı hı.
Efeler 09'un saha avantajı yine var. İlk maçı Beyoğlu'nda, ikinci maçı Aydın'da oynanacak.
Hı hı. Evet.
O yüzden ikinci maç turun galibini belirleyeceği için bence bir avantajı da var. Onu da söyleyelim.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Artvin Hopaspor'a geçmiş olsun diyelim. Efeler 09'u tebrik ederiz. Efeler 09 YouTube hesabını da ayrıca tebrik ederiz bu maçı yayınladıkları için. Kapatmadan hatırlatalım. Maçın özeti kanalımızda şu anda mevcut. Ayrıca biliyorsunuz kanalımıza abone olmak tamamen ücretsiz. Aboneliklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.